Bizim terör örgütü olarak tanıdığımız YPG ve FETÖ'yü yani başka ülkelerde terör örgütü olarak tanımamakta. Aynı şekilde biz de Filistin devletinin bir parçası olan devlet sisteminde bir siyasal parti olan Hamas'ı da terör örgütü olarak tanımadığımızı kendilerine söyledik.
Türkiye, terör konusunda Batı'nın ikiyüzlü tavrını her fırsatta dile getirdi. Amerika ve Avrupa eli kanlı PKK-YPG'yi terör örgütü olarak görmedi. Hatta başta silah olmak üzere her türlü desteği sağladı. FETÖ elebaşı dahil örgüt üyelerine ise kucak açtı. Teröristleri Türkiye'ye iade etmedi. Batı'nın bu çifte standardı İsrail'in Gazze katliamıyla bir kez daha açığa çıktı. 36 yıldır Filistin siyasetinin bileşeni olan Hamas, Batı tarafından terör örgütü olarak tanımlandı. Oysa Hamas, Filistin'deki 2006 seçimlerinde zafer kazandı. Ancak kurdukları hükümet uzun süre görev yapamadı. Peki Filistinli bir grup olan Hamas'ı Batı neden terörist ilan etti? Örgütler neye göre ve nasıl terörist olarak tanımlanıyor?
Yaklaşık 100 yıldır bütün ülkelerin başına bela olan bir terör olgusuyla karşı karşıya kalmamıza rağmen maalesef terörün ne Birleşmiş Milletler düzeyinde ne Avrupa Birliği düzeyinde net bir tanımı yok. Bunu aslında bazı ülkeler bilinçli olarak yapıyorlar.
Bugün literatürde terörün yazılı ve net bir tanımı yok. Tanımın yapılması terörle mücadelede tavrın da belirlenmesi anlamına geliyor.
Siz terörü tam manasıyla tanımladığınızda bu terör örgütlerine karşı bir durum içerisine girmeniz, bir tutum takınmanız gerekiyor. Onun yerine terör eylemlerini saymayı tercih ediyorlar ve bunun sonucunda ne çıkıyor? Bazı terör örgütlerine karşı gayet sevecen yaklaşabiliyorlar. Daha özetle söylersek senin teröristin kötü, benim teröristim iyi gibi bir sonuca varabiliyor bu.
Batı, hukuk dışı eylemleri olan devletlere de çifte standart uyguluyor. Siviller hayatını kaybediyor ancak dünya işlenen savaş suçunu sadece izliyor.
Terörist gibi davranan devletler konusunda da pek çok ülke benzer bir tutum sergiliyor. Bugün Gazze'de olup bitenleri görüyoruz. Bunun karşısında da pek çok devletin tıpkı terör örgütleri karşısında acı bir tutum sergiledikleri gibi gayet bu benden yaklaşımı içerisinde sessiz kaldıklarını görebiliyoruz.
Birleşmiş Milletler üzerinden teröre yönelik yaptırım mümkün. Ancak Güvenlik Konseyi'nin mevcut yapısında bunu uygulayabilmek neredeyse imkansız.
Birleşmiş Milletler sistemi daha adil bir dünyanın zemini haline getirilmediği sürece bu sonuçlarla biz karşılaşmaya devam edeceğiz. Bütün ülkeleri kendi ekonomik büyüklüklerine göre, siyasi güçlerine göre, nüfuslarına göre temsil edecek bir güvenlik konseyi yapısı oluşursa ve veto hakkı ortadan kalkarsa belki böyle bir sonuç elde edebiliriz.